Merhaba dostum. Aha, oo, ışınlanıyordun galiba.
Şuna bak. Lazer gözler.
Aa, harika. Artık nereye baktığını tam olarak bileceğim. Ama belki de süper kahramanların estetik özelliklerine odaklanmalısın. Yani daha az böyle olmak için.
Haklısın. Havalı görünen bir şeyi portaldan geçirmeliyim.
Daha dur biraz. Hepimizin düşündüğü şeyi söyleyeceğim.
Lütfen söyle.
Tabağındaki kurgusal yemeği bitirecek misin?
Ne? Hayır. Neden kendini hamam böceğiyle birleştirdin?
Nükleer güçlere dayalı bir böceğin güçleriyle neler yapabileceğimi düşünsene.
Kızları kendinden soğutmak mı?
Hala içinde ne olduğunu bilmiyorum. Ama ne olmasını istediğimi biliyorum. Zengin olduk. <laughs> Artık ayın sonunu nasıl getireceğimizi düşünmeyeceğiz.
Okula denizaltıyla gideceğim.
Ama okula kadar su yok ki.
Alırız o zaman.
Aynen öyle.
Artık kendime işsiz yerine emekli diyebilirim.
Hadi gidelim.
Anne, bizi nereye götürüyorsun?
Bu kadar büyük miktarda paranın şüpheli birilerine ait olma ihtimali çok yüksek. Parayı almak için gönderme ihtimali de.
Bir saniye, kiralık katilden mi kaçıyoruz yani?
Evet öyle.
Artık her gün sonmuş gibi mi yaşayacağız?
Evet ama güzel bir tarz değil mi? Carpe diem.
Sanırım bizi nasıl takip ettiğini buldum.
Özür dilerim, çok korkuyorum.
Bu da ne? Öyle değil. Paranın içinde bir takip cihazı olmalı.
Patronlarım asla vazgeçmez. Benden sonra başkaları da gelecek. Ve başkaları ve başkaları, asla huzur bulamayacaksınız.
Evet ama biz milyoneriz.
Eski hayatınıza asla dönemeyeceksiniz. Avlanacaksınız.
Ama milyoner av.
Kimseye güvenemeyeceksiniz. Kaçak yaşayacaksınız.
Kaçak milyonerler.
Anneme katıldığım bir nokta var. O da kutunun içindeki şeyin uğursuz olması.
Ne? Neden?
Çünkü tarihe bakarsak gizemli kutular her zaman kötülük getirmiştir. Pandora'nın kutusu, kutsal hazine. Demek istediğim ya kutunun hiç açılmaması gerekiyorsa ya içindeki...
Salgın başlayalı haftalar oldu ve hala tedaviyi tamamlayamadım. Her yeri ele geçirdiler. Keşke virüsün nereden yayıldığını bilseydim.
Git buradan, git buradan. Git buradan, git buradan.
Keşke virüsün nereden yayıldığını bilseydim. Belki salgın engellenebilirdi. Bütün bunlar nasıl başladı?
Oo, su tabancası.
Kesinlikle kutuyu yok etmeliyiz.
Bence sıradan bir şey bu.
Katılıyorum.
Ekmekten yapılmış akordeon ya da uzaktan kumandalı trompet.
Aa, ne?
Ah! Evet.
Lazarus, Lazarus, Lazarus.
Bilim insanlarımız beyin kapasiteni %100 kullanabilmen için bir cihaz yerleştirdiler. Artık bir silahsın. Hafızanı silip göreve başlayıncaya kadar sahte kimlik yükleyeceğiz. Etkinleştirme kodunsa Lazarus, Lazarus, Lazarus.
Görevin başkanı kurtarmak. Lütfen telefonu kapat. Telefon 10 saniye içinde kendini yok edecektir.
Sayın Başkanım, iyi misiniz?
Çok korktum.
Merak etmeyin.